Efendim, kırmızı ve yeşil reçeteli ilaçlar sadece doktor kontrolünde kullanılıyor. Reçetesiz almak da mümkün değil ama bazı mesajlaşma uygulamaları üzerinden bu, bu ilaçların satışı gerçekleştirilebiliyor. Eczanedeki fiyatlarına göre de otuz katı, yani bu ilaçların yasa dışı ticareti yapılıyor. Uzmanlar kesin bir dille uyarıyor. Bu ilaçların kontrolsüz kullanımı çok riskli, ölüme kadar götürebilir.
Bazı yazışma uygulamaları ya da farklı sosyal medya platformlarında yasa dışı olarak pazarlanan bu ilaçlar
Hem de kırmızı ve yeşil reçeteli ilaçlar yasa dışı yollarla mesajlaşma uygulamalarından satılıyor.
Doktor yazarken bile bu ilacı hani çok fazla bir süreçten geçiliyor.
Doktorlar ince eleyip sık dokuyor ama kırmızı ve yeşil reçeteli ilaçlara ulaşmak ne yazık ki çok zor değil.
bir hekim tarafından, bir eczane tarafından satılabilir. Bunun dışında yapılan her türlü ticaret yasa dışıdır.
Doktor kontrolünde ve özel bir reçeteyle alınıyor. Çünkü o ilaçların kullanımı riskli, eczaneden reçetesiz almak mümkün değil ama bazı mesajlaşma uygulamaları üzerinden temin edilebiliyor.
Bu ilaçların özellikle kırmızı ya da yeşil reçeteyle reçete edilmesinin temel nedeni bağımlılık yapma potansiyellerinin çok fazla olmasıdır.
Eczanede doksan iki liraya satılan kırmızı reçeteli ilaçlar yasa dışı yollarla üç bin liradan satılıyor.
Herkesin eline geçerse daha farklı şekilde kullanılabilir.
Mesajlaşma uygulamalarında gruplar da kurmuşlar. Sabitlenmiş mesajda da açık açık kırmızı ve yeşil reçeteli ilaçlar yazıyor. Dahası açtıkları gruba girdiğinizde de kırmızı ve yeşil reçeteli ilaçlar topluluğuna hoş geldiniz mesajı yolluyorlar.
İnsan sağlığı için büyük bir tehdit oluşturuyordur.
O ilaçları satanlar pazarlık da yapıyor. İki tablet eksik olduğu için iki bin beş yüz liraya satabileceğini bile yazıyor.
Bu ilaçların bilinçsiz olarak tüketilmeleri sonucunda solunum durması ve sonunda ölüm tablosu gözlenebilir.